Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın, özel görüşmelerinde çevresine İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hakkında sinkaflı küfür kullandığı ileri sürüldü. N B C News'in Biden'ın özel sohbetlerinde bulunan ve ismi açıklanmayan beş ayrı kaynağa dayandırdığı haberine göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yakın dönemde Netanyahu'yu en az üç özel sohbetinde hakaret içeren sıfatla niteledi. Biden, özel sohbetlerinde, İsrail'in ateşkesi kabul etmesi için çaba gösterdiğini ancak Netanyahu'nun kendisinin burnundan getirdiğini söyledi. Netanyahu ile başa çıkmak imkansız. Habere göre, Netanyahu ile başa çıkmanın imkansız olduğunu belirten Biden, çevresiyle İsrail Başbakanına ilişkin konuşmalarında Netanyahu'dan, bu adam, gibi küçümseyici ifadeler de kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamada ise Biden'ın, Netanyahu hakkında söz konusu ifadeleri kullanmadığı savunuldu. Biden ve Netanyahu iki gün önce, Hamas'ın elinde kalan tüm rehinelerin serbest bırakılmasını sağlamaya yönelik devam eden çabaları ele almak üzere telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada, Biden'ın, Netanyahu'ya, Refah'ta bir milyondan fazla insanın güvenliğini sağlamak için inandırıcı ve uygulanabilir bir plan olmadan askeri operasyona başlamaması gerektiği görüşünü yinelediği ifade edilmişti.